Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep Çoruh. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size dolabınızda bulunduğu halde hiç aklınıza bile kullanmak gelmeyen elma sirkesinin özelliklerinden bahsedeceğim. Elma sirkesinin vücudunuza, saçlarınıza ve bağırsak sisteminize o kadar büyük etkileri vardır ki şimdi anlattıklarımı dinledikten sonra siz de dolabınızdan çıkartıp sürekli olarak kullanıma geçeceksiniz. Hadi dilerseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen hemen bütün kızlar, hatta bazı erkekler bile saçlarının dolgun ve parlak görünmesini isterler. Bunun için ben de dahil olmak üzere sürekli olarak süslü ve güzel kokan saç kremleri alırız. Hatta kimileri aydan aya kuaförlere saç bakımı yaptırmaya da gider. Fakat bunlar faydası olduğu halde belli bir zamandan sonra etkisini az daha azaltmaya başlarlar. Bunun yanı sıra biz evde elma sirkesini kullanarak hem çok ucuz bir şekilde saçımızı parlatıp maske yapabilir, hem de cebimizde para tutarak çok güzel saçlara sahip olabiliriz. Şimdi dilerseniz eğer size önce elma sirkesinin nelere faydası olduğunu ve daha sonra da nasıl kullanmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle elma sirkesi midemizi rahatlatacak çok iyi ilaçlardan birisidir. Neden mi öyledir? Ben sürekli olarak karnımın şiş olduğu dönemlerde veya karnımın bir anda kendi kendine şiştiğini gördüğümde sürekli olarak bir bardağın içerisine 1 veya 2 yemek kaşığı sirke ekleyip bunu 15 dakika boyunca yudum yudum tüketiyorum. Ve aradan geçen belli bir süreden sonra, genelde bu süre yarım saat oluyor. Yarım saatten sonra karnımın yavaş yavaş indiğini ve midemdeki rahatsızlığın geçtiğini fark ediyorum. Bunun yanı sıra ağızda oluşan kokuları da önleyebilecek elma sirkesini ağzınıza alarak biraz da su koyarak gargara yaptığınızda bunu düzenli olarak uyguladığınız zaman ağız kokunuzun hiçbir şekilde kalmayacağını görebilirsiniz. Şimdi sıra geldi yüz bakımına. Akşam yüzünüzü temizledikten sonra bir tabağın içerisine bir kaşık elma sirkesi ekleyip çok az bir miktar da su ekleyerek, suyu eklemenizin sebebi ise elma sirkesini pH dengesini düşürtmektir. Çünkü vücudumuzun ihtiyacı olan pH dengesi 4,5 ve 5,5 arasındadır. Şimdi bakımımıza devam edelim.
Suyun içine bir miktar kadar elma sirkesi ekleyerek, yani bir kaşık kadar elma sirkesi ekleyerek bunu pamuk yardımıyla cildinize sürebilirsiniz. Sonra yıkamadan yattığınızda sabaha kadar elma sirkesi cildinizi temizler ve sabah uyandığınızda cildinizde oluşan aknelerin ve gözeneklerin temizlendiğini, temizlenmese bile eski halinden kat kat daha iyi bir görünüme kavuştuğunu fark edebilirsiniz. Elma sirkesinin içerisindeki laktik ve malik asitler sabaha kadar cildinize işlediği için sabah kalktığınızda parıl parıl bir görünüm elde edebilirsiniz. Eğer bu karışımı yaptıktan sonra memnun kalırsanız bunun aynısını sirke banyosu halinde yapabilirsiniz. Bir leğenin veya evinizde varsa bir küvetin içerisine bir bardak sirkeyi boşaltıp küveti veya leğeni doldurduktan sonra içine girip yarım saat dinlenirseniz eğer sirke bütün vücudunuzu temizler ve yumuşacık bir cildiniz olmuş olur. Şimdi sırada kızların en çok merak ettiği ve sirkenin en çok faydasının bulunduğu kürü yapmaya, sirkeyle saç bakımı. Dilerseniz şimdi hemen hazırlanışını anlatmaya geçebilirim. Önce saçlarınızı şampuanlı bir şekilde yıkadıktan sonra bir sprey kutunun içerisine bir bardak su ekleyip içerisine de 2 yemek kaşığı sirke ekledikten sonra saçlarınızı yıkayıp çıktıktan sonra nemli bir haldeyken sirkeli suyu spreyle saçlarınıza püskürtmeniz gerekiyor. Püskürttükten sonra 1 saat boyunca saçlarınızı havalandırıp o sirkenin saçınızdan kokusunun çıkması gerekiyor. Eğer kokudan çok rahatsız olacaksanız 1 saat sonra saçınızı tekrar yıkayabilirsiniz. Ama bence hiç gerek yok çünkü 1 saat sonra zaten saçınızdan sirke kokusu havalandırdığınız için çıkmış oluyor. Bu işlemi düzenli bir şekilde yaptığınız zaman saçlarınız kısa bir süre sonra ışıl ışıl görünmeye, pasparlak bir görünüme kavuşmaktadır. Ayrıca sirkenin içerisinde bulunan folik asitlerden dolayı saçınızın kafa derisi de hızlı bir şekilde temizlenip kepek sorununuz da ortadan kalkabilir. Ayrıca sirkenin içerisindeki renk açıcı özelliğiyle sadece sirke sürerek saçlarınızın rengini de düzenleyebilirsiniz. Benim saçlarım sarı olduğu için mevsim geçişlerinde veya ara dönemlerde saçlarımda sarılıktan çok turunculaşma başlıyor. Ve ben bunu daha düzeltmek için mor şampuan kullanmaya karar verdim. Fakat mor şampuan kullanmadan önce birkaçtır, yani 3 haftadır 4 haftadır sürekli düzenli olarak sirke kullandığım için saçımdaki bütün turunculaşma geçti ve eski sarı görünümüne kavuşmuş oldu. Bu da ayrıca bir bizim için avantaj oluyor.
Yani sözün özü şu ki arkadaşlar, sirke saçlarınıza, cildinize, vücudunuza, yağ yakımınıza, midenize, dişlerinize, hatta bağırsak sisteminizin düzenli bir şekilde çalışmasına bile çok büyük faydaları olan harika bir hem iksir hem ilaç hem de kürdür. Yani artık sirkeyi dolabınızdan çıkartıp sürekli olarak kullanıma geçebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Gün geçtikçe abonelerimiz artıyor. Bu tarz videoların devamını ve benim daha çok size bilgi vermemi istiyorsanız eğer bana bunları Instagram üzerinden yazabilir veya yorumlarda size bu ürünleri kullandıktan sonra ne tarz faydaları olduğunu söyleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Musmutlu günler diliyorum. Kanalıma abone olup da bana like atarsanız çok teşekkür ederim. Çok da mutlu olurum. Hoşça kalın.